Ben şimdi yanlışlıkla bir şey tutturmuşum, ayağımı göstereceğim. Oh. Bakın çıkartıyorum. Neyse çıkartmıyorum. Evet şimdi. Ay, ay. Hmm. Ya niye abone olmuyorsunuz? Bakın ayağımı göstereceğim size. Bu benim ayağım. Arkada da Asın abim var. O sizi öldürecek. Jingle down, jingle down, jingle aldım. Down. Jingle down, jingle down, jingle aldım. Down. Pekala bu videodan bu kadar olsun. Uyuyorum, hoşça gitmiş. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman yapıyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Gençler bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu çıkarttım. He. Şimdi ben bunlarla oyun oynayacağım. Ee, ama bu açılmıyor ya. Aman be. Ulan. Pekala tamam, bay bay haydi.